Merhaba, hoş geldiniz. Sadece bir yemek kaşığı kıyma ile lezzetli şifa dolu çorba hazırlayacağız. Çorbamızı hazırlamak için tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı da sıvı yağ, ayçiçek yağı alıyorum. Tereyağım eriyene kadar bekliyorum. Böyle biraz karıştırarak yağlarımızın kızmasını sağlayalım. Isınan yağlarıma bir yemek kaşığı kıymamı ekleyeceğim. Kıymamızı ekleyerek onu da biraz karıştırarak ayrıştıralım. Böyle bir iki dakika ayrıştırarak kıymamı kavuracağım. Daha sonra kendi halinde on beş yirmi dakika kadar kıymamızın kavrulmasını sağlayacağız. Bu aşamada kıymamızı pişirmemiz gerekiyor. on beş yirmi dakika böyle kavura kavura pişirelim kıymamızı. Pişen kıymama yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekleyeceğim. Salçalarımı ekleyip salça kokusu çıkana kadar biraz da salçalarımla kavurma yapacağım. Böyle bir iki dakika salçanızı kavurun. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. Bunlarla da biraz şöyle karıştıralım. Su ilavesi yapacağım. üç su bardağı sıcak su. Suyun sıcak olması önemli. Daha hızlı kaynama olur. Ama soğuk su varsa da soğuk su kullanabilirsiniz. Problem değil. Suyunu da ekleyerek son bir karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynarken biz terbiyesini hazırlayalım. Bir tane yumurta sarısını kabıma alarak üzerine bir yemek kaşığı dolusu un, bir su bardağı dolusu da yoğurt ekliyorum. Yarım su bardağı sıcak su kullanacağım ama suyunu yavaş yavaş ekleyerek böyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırma yapacağız. Yavaş yavaş suyunu ekleye ekleye terbiyemi hazırladım. Kaynayan çorbama hızlı bir şekilde döküyorum ve yine hızlı hızlı karıştırma yapıyorum. Sürekli karıştırarak çorbamızın tekrardan kaynamasını sağlayalım. Kaynamaya başladığında da bir iki dakika bu şekilde pişirelim. Bakın çok güzel bir şekilde kıvam aldı çorbamız. bir iki dakika daha kaynattım. Bir yemek kaşığı dolusu nane ekleyeceğim. Naneyi en son ekliyorum ki çorbamın rengi değişmesin. Nanesini ekleyip bir kez karıştırıyorum ve ocağımı kapatıyorum. Çorbamı şimdi servise alacağım.
Böyle karıştırarak iyice nane görüntüsü kaybolsun. Rengini de çorbamıza vermesin. O yeşil rengini almasın. Son anda ekliyoruz nanemizi. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Yoğunluğu çok güzel oldu çorbamızın. Çok sıcak halen ocaktan aldığım gibi servis yapacağım. Bütün detayları aşağıya açıklama kısmına yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlarda yazabilirsiniz bana. Şöyle kaşıkla hemen kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten çok kolay, çok da lezzetli bir çorba. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Abone olup beğeni de bırakırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.